%100 çözümden merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Kılıç. Bugün sizlere root nasıl yapılır onu göstereceğim. Root için kullanacağımız programın adı Kingo Android Root arkadaşlar. Google arama motoruna kingoapp.com yazıp buradan indireceğiz arkadaşlar. Burada Download for Windows butonuna tıklayarak root programımızı indireceğiz. Şimdi root işlemlerine başlamadan önce iki şey var arkadaşlar. Onu belirteyim. Önemli iki şey var. Bunlardan birisi, root sonunda oluşabilecek herhangi bir olumsuz sonuçtan siz sorumlusunuz arkadaşlar. Bu olumsuz sonuçlar ne? Örneğin telefonunuzun çökmesi veya yazılımsal bir sıkıntı. İkincisi, root bilindiği gibi yapıldığı zaman telefonu garanti dışına bırakır. Bu iki önemli şeyi göz önüne alarak root yapmaya karar verin. Şimdi tekrar siteye dönelim. Dediğimiz gibi buradan Download for Windows'a tuşuna tıklayarak indiriyoruz. Ben önceden indirmiştim. Setup'ında masa üstünde buradan kuracağım. Şimdi öncelikle bilgisayarımızda eğer bir antivirüs programı varsa onu devre dışı bırakıyoruz veya kaldırıyoruz. Şu an bende bir antivirüs programı yok. Şimdi bir telefonumuzun ayarlar bölümüne giriyoruz. Buradan şöyle geliştirici seçeneklerine tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan USB hata ayıklama modunu açıyoruz. Eğer sizde geliştirici seçenekleri yoksa arkadaşlar, telefonunuzda ayarlar bölümünde telefonunuzun telefon hakkında veya cihaz hakkında bir yer var. Buraya tıklıyoruz. Buradan derleme numarasını 7 defa tıkladığımız zaman geliştirici seçenekleri bölümü açılıyor. Gördüğünüz gibi gerekli değil. Siz zaten bir geliştiricisiniz dedi. Çünkü ben önceden açmıştım. Şu yaptığım şey yani nedir diye sorarsanız bu bir telefonu bilgisayardan yönetme programı. Sizin görmeniz açısından böyle bir program indirdim. Çünkü ben bilgisayarımda ekran görüntüsü aldığım için telefonda yaptığım adımları göstermem için böyle bir şey yapmam gerekliydi. Şimdi konumuzun dışına çıkmadan işlemimize devam edelim. Şimdi burada setup'ımıza tıklıyoruz. Çalıştır diyoruz. Evet. Next. Sözleşmeyi kabul ediyoruz. I accept the agreement. Next. Programımızın kurulacağı sürüyü seçiyoruz. Burada değiştirmeyin. C olarak veya sizin artık neyse. Next diyelim. Next, next, next. Basit bir şekilde programımızı kuruyoruz arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar root'a başlamadan önce lütfen şarjınızın %26'da olmadığından emin olun. Çünkü şarjınızın bitip yarıda kalmasını istemeyiz. Şimdi burada finish'e tıklıyoruz arkadaşlar. Programımız kuruldu ve açıldı. Bağlantı sağlanıyor. Evet, açıldı. Şimdi gördüğünüz gibi sol üst köşede telefonun modelini tanıdı. General Mobile Discovery. Ben bu telefonu kullanıyorum. Bir de arkadaşlar şu altta şöyle bir yer var. Burada root yapıldıktan sonra bir antivirüs programı kurayım mı? Veya Mod for Cook diye bir program var veya bunu kurayım mı? Ya da burada 360 Security antivirüs programı kurayım mı diye böyle seçenekler var. Bunu kaldırmanızı tavsiye ederim. Ben kaldırıyorum. Şimdi root tuşuna bastığım zaman root işlemine başlıyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bilgisayarınıza bağladığınız telefon USB kablosunun sağlam olduğuna dikkat edin. Çünkü hatalı veya sıkıntı çıkarmasından istemeyiz. Çünkü root'un yarıda kalması kötü sonuçlara neden olur. %20 devam ediyor. Bu root hangi işletim sistemlerini destekliyor derseniz arkadaşlar Lollipop, Jelly Bean, KitKat ve 4.0'ın altı yani 2.3, 2.4 gibi Android işletim sistemlerini destekliyor. Yani şu ana kadar olan bütün Android telefonlara işletim sistemini destekliyor. Yani root yapabilirsiniz. Birçok markada da desteği var. Devam ediyor. Telefondan telefona bu bekleme süresi değişebilir arkadaşlar. Sabırlı olmanızı dilerim. 81 oldu. Gördüğünüz gibi birden 81'e çıktı yani. Dediğimi anlamışsınızdır inşallah. 94 %100. Evet. Yine sol üst köşede gördüğünüz gibi root succeeded dedi veya root successful der. Yani root başarılı der. Ya da burada finish yazar. Root başarılı bir şekilde olmuştur. Root olmazsa burada root failed yazar. Root başarısız der. Şu an bizim root'umuz başarılı. Burada bir de finish tuşu verilir ama şu an burada bir reklam yayınlandığı için burada finish tuşunu göremiyoruz. Bu tabii ki sorun değil. Şimdi programımızı şu şekilde kapatıyoruz. Eğer root'u yaptıktan sonra belli bir zaman aralıktan root'u tekrar telefonunuzdan kaldırmak istiyorsanız tekrar Kingo Root programını açıyoruz arkadaşlar. Bağlantıyı kontrol ediyor şu an. Evet. Burada iki tane gördüğünüz gibi bir tuş görünüyor. Birincisi Remove Root, diğeri de Root Again. Remove Root tıkladığımız zaman root'u kaldırıyor tamamen. Root Again de tekrar rootluyor. Gördüğünüz gibi burada bir de ilk başta belirttiğim gibi gördüğünüz gibi 360 Security antivirüs programını root'tan sonra kuruyor mu diyor. Ben bunu tekrar kaldırıyorum. İstemiyorum. Remove root'u tıklıyorum ve root'u telefondan kaldırıyorum. Gerçekten çok iyi bir program. Ücretsiz verilen Wondershare'nin sunduğu bir program Kingo Root. 80 oldu. 84, 86, 91, 96 ve %100. Remove root successful. Root başarılı bir şekilde kaldırıldı. Evet. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.